Bu soru Murtaza'dan geliyor.
This is a question from uh, Murtada. He says, في ظاهرة منتشرة بالعراق وهي رمي الآباء والأمهات، يعني ابن يرمي أمه أو أبوه بالشارع.
Şöyle diyor. Irak'ta rahatsız edici bir olgu ortaya çıktı. Oğullar annelerini ya da babalarını sokağa atıyorlar. Efendim Eba Sadık Minhüsselam'ın bu olgudaki tutumu nedir ve bu konudaki fıkhi hükümleri nelerdir?
شو موقف مولاي أبو الصادق من هذه الظاهرة أو تشريعاته منه السلام؟
Bu tamamen reddedilen bir şeydir.
So this is something that is totally refused. It's disgusting.
İğrençtir, aşağılıktır, rezilliktir.
It's despicable. It's an abomination. Uh, all of the prophets and the messengers, they hated it and they declared themselves innocent of such individuals.
Bütün nebiler ve elçiler bunu nefretle karşılamış ve kendilerini böyle kişilerden beri ilan etmişlerdir.
Um, actually, in the religion of Judaism, in the time of Moses, as part of, of, of his Sharia, an individual who would raise their hands against their parents or mistreat them in that fashion, they were, the punishment was that they were immediately to be put to death.
Aslında Musa'nın zamanındaki Yahudilik dininde onun şeriatına göre anne babasına el kaldıran ya da bu şekilde kötü davranan kişilerin cezası derhal ölüm idi. Tamam mı?
Okay? So that's in terms of that.
Bu, bu konunun hükmüdür.
And the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wa sallam said that if an individual sees anything good in himself, he should remember his father, right?
Ve Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve aleyh şöyle buyurmuştur. Bir kişi kendisinde herhangi bir hayır görürse babasını hatırlasın.
And that an individual and everything that he owns belongs to his father.
Yani bir insan ve sahip olduğu her şey babasına aittir.
And that an individual, whether a man or a woman, should love their mother, then their mother, then their mother, then their father, right?
Ayrıca o, bir kadın ya da erkek önce annesini, sonra annesini, sonra yine annesini ve ardından babasını sevsin diye buyurmuştur.
So the sanctity and the position of the mother and the father are so extremely high in our religion that throwing them out on the street, mistreating them, abusing them, cursing them, um, doing anything of the sort is an abomination and one of those deadly sins.
Yani anne ve babanın kutsiyeti ve konumu dinimizde son derece yücedir. Onları sokağa atmak, kötü muamelede bulunmak, onlara hakaret etmek, sövmek veya benzeri herhangi bir şey yapmak büyük bir günahtır. Ölümcül günahlardan biridir.
It's actually one of the deadliest sins.
Hatta en ölümcül günahlardan biridir.
It's one of those sins that Imam Ahmed Hassan alayhi salam states you will never escape from, except that you will taste the same thing.
Bu İmam Ahmed el-Hasan Aleyhisselam'ın buyurduğu o günahlardan biridir. Ondan asla kaçamazsınız. Mutlaka aynı şeyi tadarsınız. Bunlar karmik adaletin kaçınılmaz sonuçlarındandır, değil mi?
These are one of those things that karmic vengeance is a necessity, right? Um, what are those, those things that if you do, it must happen to you?
Öyle şeyler vardır ki eğer yaparsan aynısı da sana yapılacaktır.
Imam Ahmed al-Hasan alayhi salam said that fornication.
İmam Ahmed el-Hasan zina hakkında şöyle buyurdu. Eğer zina edersen bir gün birisi gelir ve senin bir aile ferdinle zina eder.
If you fornicate, then somebody's going to come and fornicate with a family member of yours.
Bu mutlaka gerçekleşmesi gereken şeylerdendir.
This is one of those things that must happen. If you kill, you shall be killed.
Eğer öldürürsen sen de öldürüleceksin.
If you murder, you shall be murdered, all right?
Eğer cinayet işlersen sen de katledileceksin demektir.
This is one of those things that must happen.
Tamam mı? Bu kaçınılmazdır.
Um, and one of the things that must happen to you is that if you mistreat your parents, your own children will mistreat you.
Ve bunlardan biri de eğer anne babana kötü davranırsan senin kendi çocukların da sana kötü davranacaktır.
And so uh, we think that anybody who's a true believer would never behave as such.
Bu yüzden biz inanıyoruz ki gerçekten iman eden bir kimse böyle davranmaz.
We are commanded to take care of our parents and to be good of our to our parents, no matter what their position in life is, even if they are against us and disagree with the da'wah or disbelieve in it.
Biz anne babamıza bakmakla ve onlara iyi davranmakla emrolunduk. Onların hayattaki durumu ne olursa olsun, hatta bize karşı olsalar, davaya muhalif olsalar ya da ona inanmasalar bile fark etmez.
We have to be good to them and treat them with respect, but we just don't obey them if they want us to cut ties with the truth or with the Imam.
Onlara iyi davranmalı ve saygıyla muamele etmeliyiz. Sadece eğer bizi hakikatten alıkoymaya ya da imamla olan bağımızı koparmaya zorluyorlarsa o zaman onları dinlemeyiz.
We don't do that. We obey the Imam first, and then we take care and be good to our parents in all other things that are not religion related.
Önce imama itaat ederiz. Ardından ise dinle ilgili olmayan tüm konularda anne babamıza iyi davranır, onlara bakarız.